Kişide tolerans her seferinde daha aynı diğer bağımlılıklar gibi her seferinde daha fazla, daha fazla hissi yaratıyor maalesef ki.
Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi tarafından düzenlenen Dededen Toruna Kumar Bağımlılığı konulu panelde, madde bağımlılığı başta olmak üzere alkol, kumar, bahis ve teknoloji gibi bağımlılıkların giderek artmasının endişe verici olduğu dile getirildi. Panelde ayrıca bağımlılıkların önüne geçebilmek için ebeveynlerin rol model olması gerektiği, ailesiyle iyi ilişkiler kuran, spor yapan, hobileri olan gençler yetiştirilmesinin önemine vurgu yapıldı.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine baktığımız zaman aslında her yıl üç yüz elli milyondan fazla kişinin kumar bağımlısı olduğunu ve bu faktörlere bağlı olarak birçok yaşamında sıkıntılar ve problemlerle karşılaştığını aslında bize söylemiş oluyor. Tabii ki bu kumar bağımlılığının bu kadar günümüzde de çok yaygın bir şekilde görülmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de artık dijitalleşmiş bir çağda yaşıyor olmamız. Tabii dijitalleşmeyle birlikte Mehmet Hocam da bahsetti. Bu oyunlar artık telefonlarımızda, gecenin bir saatinde kalkıp telefonumuzla bir kumar oynayabiliyoruz. Veyahut da bir sosyal bir ortama gittiğimiz zaman genellikle arkadaşlar bir oyun oynandığında onun sesini bile duymuş olmamız bizi oyun oynamaya, kumar oynamaya itebiliyor.
GİBTÜ Sağlık Bilimler Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sema İçel şu şekilde konuştu…
Diğer üniversitelerimizde, Gaziantep ilinde bulunan diğer üniversitelerimizle ortak işbirliği yaparak kumar, kumar bağımlılığı konusuna dikkat çekmek, bu konuda öğrencilerimizi, gençlerimizi aydınlatmak ve bu tür davranışlara başvurmalarını önlemek amacıyla böyle bir programı düzenlemiş bulunmaktayız. Gençlerimize GİBTÜ ailesi olarak faydalı olmasını diliyoruz. Bundan sonraki yaşamlarını kurarken hayır diyebilmelerini öğrenmeleri öncelikle. Ondan sonra kullandıkları iletişim araçlarında bilgisayarlar olsun, telefonlar olsun, oralarda gelen reklamları celbediciliğinden kendilerini kurtarmaları, iradelerine sahip çıkmaları, bunun olumsuz sonuçlarını bildikleri için bu tür davranıştan uzak durmasını hedefliyoruz.
Çocuk ve Ergen Psikiyatristi Yeşilay Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Şaziye Senem Bağlı da şunları söyledi…
Türkiye'de kumar bağımlılığı dünyadan daha geride olmakla birlikte giderek artan bir trend izlemekte. O yüzden bununla ilgili müdahale programlarının çok iyi planlanıp yapılması gerektiğini düşünüyorum. Giderek artıyor. Kumar bağımlılığı engellemek için erken yaştan itibaren az önce söylediğim gibi çocukluk psikopatolojilerini e, tedavi etmek, e, çocuklara sağlıklı model olmak, onlara güzel gelişecekleri, serpilecekleri iyi bir eğitim ve sosyal ortam sağlamak, onları spora yönlendirmek. E, yeş, e, oluştuktan sonra kumarda Buna müdahaleyle ilgili yardım almalarını sağlamak. Yeşilay bu noktada yeni bir bağımsızlık seferberliği başlattı ve tüm ülke genelinde muhtarlara, valilere, öğretmenlere, sivil toplum örgütlerine ulaşarak bağımlılığın her çeşidini önlemeye yönelik oldukça önemli bir eylem planı başlattı.
Gaziantep Yeşilay Şube Başkanı Doktor Haluk Şen ise şu ifadeleri kullandı…
Yeşilay'ın misyonu aslında insan onurunu yücelten bir misyon. Onların beş tür bağımlılıkla malumunuz bizim Yeşilay mücadele etmekte. Bunlar madde, alkol, kumar, internet gibi bağımlılıklarla mücadele ediyoruz. Kumar bağımlılığı maalesef yapılan çalışmalarda, verilerde artmaya başladı. Aslında tüm bağımlılıklar için mücadele ediyoruz ama kumar bağımlılığı özelinde bugün yapılan toplantıya biz Yeşilay olarak katılmış bulunmaktayız.
Fantazi spor oyunları, takım kurarak diğer oyuncularla oynamak, yine internet üzerinden. Sosyal kumarda arkadaşlar arasında küçük miktar paralarla oynanan oyunlar.